Selam arkadaşlar. Biraz garip bir açı, garip bir videoyla karşı karşıya olacağız. Komşu bizi besliyor, evimizi temizliyor, fırın veriyor. Daha böyle komşu nerede bulacağım bir daha ben. Buradan Kübra ablacığımı öpüyorum. O fırını temizleyeceğiz. Bir de üstüne çok güzel bir kek yapacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar fırın bayağı bir hafifledi yani o bitti sayılır. Ben şimdi kek yapmaya başlayacağım. Kek yaparken de bir yandan tabii ki her yemek yaptığım nadide zamanlarda kek yapmasam bile beni tribe sokan o şarkı. Sana kek yaptım. Çırptım çırptım karıştırdım. Kendimi onunla yarıştırdım. Kimse kimseye benzemez. Kendimi kekle yatıştırdım. Kek yapmaya geçelim. Arkadaşlar başlıyoruz. Biraz tripodu koyduğum için <laughs> böyle. Şuradan bakarak yapıyoruz. Yumurta ve şeker köpük olana kadar çırpacakmışız. Yumurtamızı kırıyoruz. Ay. Ne kadar sesli bir yumurta ya. Temizleyeceğim. Ah! Suda peçete ver. Bir su bardağı şeker ekliyormuşuz.
Yeşil bez nereye koydun?
Köpük olana kadar karıştıracakmışız. Arkadaşlar bana beceriksiz diyenler utanır mı? Sanmam ama neyse. Arkadaşlar miksersiz kek olmuyormuş. Yani olan vardı. Bizim baktığımız tarifte zordu. Komşudan mikseri de istedik. Şimdi yine yapıyoruz. Arkadaşlar az önce yarım su bardağı yağ koydum, onu çekmeyi unuttum. Bir su bardağı süt koyuyoruz. 3 yemek kaşığı kakao koyuyoruz. 3 yemek kaşığı da Nutella koyuyoruz.
Hiç benzemedik gibi. Polis gelecek bugün.
Arkadaşlar evi polis basabilir. Bizim bir üst komşumuz var.
Tamam, yıkıyor değil.
Kendisi bayağı gürültü yaptığımızda durmak olsun, polis çağırmak olsun, elektriğimizi kesmek olsun, türlü şeylerle yıldırma politikası uyguluyor. Biz de devam her şeyi yapmaya. Arkadaşlar bunu karıştırmam gerekiyormuş. Hızlayalım. Hadi onu koyalım.
Yeter mi? Normalde elenmiş olması gereken un karıştırsın.
Bir şey olmaz o. Böyle arkadaşlar sanki çok biliyor.
Sanki çok karıştırın diyecek videoda. Bunu
Arkadaşlar çok kötü bir iş bu. Çok zormuş, ilk ve son yapışımız olacak muhtemelen. <laughs> Şu kabartma tozunu şey yaparken tahta kaşıkla yapılır gibi bir bilgi var aklımda. Bilmiyorum, sallıyor da olabilirim ama kendime güvenmeyi seçiyorum. O yüzden bunu yapacağım. Sonra da kalıba dökeceğiz. Arkadaşlar bu kekin adı çikolatadan bayıltan kek. Neden? Nutella koyduk, kakao koyduk. Bir şimdi parça damla mı çikolata? Ne kadar oldu göz kararı. Bence tam ideal oldu çünkü. Ben yaptım çünkü. <laughs> Şöyle damla çikolataları karıştırıyorum. Ay o tahta kaşığı koymasaydık keşke, suda sıyırırdık. Kekin kötü olma ihtimali var mı? Arkadaşlar koyduk bakalım, Allah'ım utandırmasın. <laughs> Lütfen güzel bir şey çıksın. Hadi bakalım 35 dakika sonra görüşürüz. Arkadaşlar o kadar güzel bir koku var ki. <gasps> Kabarmış.
Ama sanki daha ıslak.
Dur. Aa, kabarmış arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Kabarmış kek çünkü en çok kabarmamasından korkmuştuk. Arkadaşlar Sude'ye bir de istek atmıştı ama Sude de beğenmişti, böyle instasını falan gezmiş. Bana dedi ki takip ettiklerine bakıyor böyle. Ve Gözde şimdiye kadar hiç erkek yok. <laughs> Erkekler kapatılsın ya. Tüh size. <laughs> Şaka şaka.
Allah.
Abi kabarıklığı bence çok iyi değil mi? Arkadaşlar işte o büyük an geldi çattı. Ay flashla çektim. Arkadaşlar çok iyi.
Çok güzel.
Hadi bakalım.
Aşırı güzel.
Günaydın. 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 Bugün 14 Mayıs Cumartesi. Akşam Tuğkan konseri var. Oraya gidiyoruz. Onun için hazırlanacağız. Öyle. Duşa girmeye karar verdim. Bence en mantıklısı o. Çünkü Sude şu an evde yok. Sınava gitti. Oradan arkadaşlarıyla birlikte gelecek. Ve kahvaltı falan yaparız. Duş aldım, şimdi kahvaltı yapıyoruz. Kahvaltıda da biber yiyoruz çünkü çok sağlıklıyız. <laughs>
Yine fotoğrafı var.
Arkadaşlar bakın. <laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Gözde'nin kameramanlığını yapacağım çünkü açısını bulamadı.
Ya. Ay. <laughs> Arkadaşlar saçımı yine topladım.
Hemen tavuk pilav.
Toplayınca bak gibi kafam açıldı. O yüzden çekmek zor biraz. Şimdi hazırlandık. Dilara makyajımı yaptı. Dilara neredesin? Make-up artistimiz. Bakın. Hayatımda ilk defa böyle makyaj yapıldı bana. Çok garip bir ismiş. Şimdi bir tavuk pilav yiyecekmişiz. Oradan Tuğkan konserine geçeceğiz. Arkadaşlar gram Tuğkan dinleyecek tripteysem ne oldu yeni şey böyle. Çakal dinlemek istiyorum ben ama imdat imdat yok mu kafamızda o kafadayım. Ne olmuş? Arkadaşlar hiç söylemiyorsunuz yüzümde bir şey varmış. Neyse bakın burası da Kadıköy, çok kalabalık. Biz bir tavuk pilav yiyelim, ondan sonra gidelim şu Tuğkan'a. Geldik şimdi tavuk pilav yiyeceğiz. Ben köri mangal karışık yiyeceğim. Bu arada burası Kadıköy'de Pilav Arabası diye bir yer. Zaten İstanbul'daki herkes biliyordur. Köyü az çok bilen herkes biliyordur. Bayağı güzel. Sude sürekli diyordu ki işte tavuk pilav tavuk pilav. Ben diyorum ki dışarıda pilav mı yenir diyordum. Sonra bir geldik bağımlısı. <laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle bir şey işte. Tadı var ya. Şöyle.
Efsane.
Hadi yiyelim. Beşiktaş'a geldik. Şimdi İfe gidiyorduk. Bu arada biz konser 8'de sanıyorduk. Zaten 8'de konser mi olur aslında, bunu düşünmemiz gerekirdi ama 10'daymış aslında. Kapı açılış 8'miş. Birazcık dolanırız o yüzden. Arkadaşlar şimdi menajerimle konuştum az önce. Yani Enes'le. Şimdi arkadaşlar beni izleyenlerin %70'i bana abone olmuyormuş. Neden? Şimdi gelin gidin bana abone açın, bildirimleri açın demeyeceğim. Ama neden olmuyorsun? Mesela ben bir 100 kişi abonem olamadı yani. İnsanın canı sıkılıyormuş. Ben çok kızıyordum YouTuber'lara. Ne abone abone dilenci gibi diyordum ama siz bilirsiniz. Ben olsam abone olurdum. Hatta bildirimleri açardım. Hatta giderdim, beğenirdim, her şeyi yorum atardım. <laughs> İstemiyorum bunu sizden. Sadece ben olsam hadi yapardım. Hani bunu bir düşünün derim. Bu kızı neden ben izliyorum da abone olmuyorum? Yani neden izliyorum videosunu beğenmiyorum? Bir neden izliyorum diye de düşünün. İzlemeyebilirsiniz.
İstediğin yerde kal ama birden geri dönme. İçimdeki ateş sönünce dönmüştüm deliye. Sabahın üçü beşi hatta yok bile. Hep dolu bakışlarla mutluluğunu izledim. Kıskandım deli gibi çoğu zaman ölmeni istedim. Nasıl böyle umursamaz bir şeytana dönüştün öylece sevdiğim kadının gidişini.
Arkadaşlar vapurla geldik. Yine vapurla dönme planımız vardı ama vapur 2'deymiş. Neyse bakacağız. Üsküdar'a giden olabilir. O da yoksa metrobüse gideceğiz buradan. Oradan metro. Öyle bakalım. Konser hakkında yarın ya da bir ara konuşacağım. Çok söyleyecek çok şeyim var. <laughs> Evet, ertesi gün oldu. Tuğkan hakkında hala konuşacaklarım var. Onu unutmayacağım. Ama şimdi Kadıköy'e geldim. Kimle buluştum bakın Nevzat. Kaç aydır görüşmüyoruz. Kaç ay? 6-7 ay var. Ay ay. <laughs> Berkay'ımız.
Merhabalar.
<laughs> Şimdi Zeynep'le İrem'i bekliyoruz. Ben geç kalmadım. Ben vaktinden yarım saat sonra geldim. <laughs> Bu geç kalmak değil. Ama İrem'le Zeynep geç kaldı. Bunun bedelini ödeyeceksiniz. <laughs> Bunun bedelini bana fal bakarak ödeyecekler. Bu videoda asla yalan yanlış bilgi olmaz. Nevzatlarla en son Aralık'ta Serpil geldiğinde buluşmuşuz. Yani 5 aydır görüşmüyormuşuz. Çok kalabalık. <laughs> 2 saattir açmadığım kameraya konuşuyorum arkadaşlar. Neyse başla. Kadıköy'de bir kafeye geldik. Bir Türk kahvesi var ama ya böyle bir şey ağzımda böyle o tadı anlatamam gerçekten çok güzeldi. İçtim ben de az önce. Şimdi falıma bakılacak.
Bir de benimkine bakın.
Arkadaşlar bakın.
Ben de içtim aynen canım.
Arkadaşlar o kadar güzel ki size anlatamam. <laughs> Arkadaşlar dedim ki az önce ben kendime aşığım galiba, sürekli çektiğim videoları izliyorum dedim. Zeynep de diyor ki iyi kanka başkasına aşık olma.
Başımız ağrıyordu sonra.
<laughs> Sen kendine ol yeter diyor. Bu arada benim ikizim burada geldi, İremciğim. Kendisi Hava ve de Kova Burcu. Sanki bir şey kaybettim.
Ama yasak aşk.
Yasak aşk. Abi Kova Burcu kızlar unutulmuyor abi.
Ha evet. Biz böyle kafamızı vursak aynı ses çıkıyor.
Bizim kafamız. Aynen. Aynı frekanslar full aynı frekanslar.
İçinde sucuk tavuk.
<laughs> Öyle. Bakalım dur hesap edeceğiz. Selam arkadaşlar. Bugün 19 Mayıs. O yüzden Üsküdar'da Fatma Turgut'la Manga'nın konseri varmış. Bir de başka biri daha vardı. APO mu ne? Biz de ona gideceğiz. Bakın arkadaşlar ilk defa eyeliner çektim. Nasıl olmuş? Neyse şimdi çıkıyoruz. Hadi bakalım gidelim. Oradan görüşürüz orada. Geldik Üsküdar'a, yine çiçekçi teyzelere yakalandık. Berkay az kalsın veriyorlardı.
Evet.
Berkay da inanıyor. Diyor ki parasız vereceğim, içimden geldi diyor. Sonra diyor ki bozuk para ne kadar verirsen ver. <laughs> Arkadaşlar izdiham çıktı. <laughs> Şunları yıktılar ve atladılar falan üstünden. Ne oluyor ya, ne oluyor? Aa, çocuktan bıçak çıktı.
Ya yine aynı dışarıdaki gibi ama.
Polisin elinde bıçak, diyor ki çocuğa bu birine girse ne olacak, ne yapacaksın sen falan diyor.
Kanka o bıçağı soksan doktor iğneyle dikemez onu. Ha, o yarayı dikemez.
Allah'ım biz nereye geldik ya? Arkadaşlar bir yaptık bir salaklık, girdik de çıkamıyoruz ya. Çıkacağız. Adam orada. Bakın kimle karşılaştık. Arkadaşımın arkadaşı, aynı okulda okuyoruz farklı bölümlerde. Ve gittik Üsküdar'da karşılaştık konserde. Bakın konser. Fatma Turgut çıktı. Öyle söylüyor, biz de takılıyoruz kenarda. Zeyno bana küsebilir mi?
Daha mutfakta söyledim az önce. Küstüm arkadaşlar.
Hayır, küsemez.
Bu videoda gördüğünüz herkes Fatma Turgut konserine gitti ve beni çağırmadı. Bunlar da bu tayfa da dahil.
Akşamlarda insan içesi geliyor. Başıma ne geldiyse böyle akşamlardan geliyor. Sen devam böyle.
Kameralar oynuyor yemin ederim ya.
Dertleri hep içime içime, en sonunda kaldım tek başıma. Koy gidelim sakin, koy kadehin içine. Vuralım bu gece bu şişenin dibine. Martı'ya bindik çünkü Marmaray'la konser arası aşırı uzak. Hadi bakalım.